Arkadaşlar bugün sizlerle L F S oynayacağız. Girelim arkadaşlar L F S'mize. Şurada yarış yapalım arkadaşlar. Anam. Bu nasıl bir araba lan? Niye geldi arkadaşlar? Ha, Doğan'ımız geldi.
iki yüz iki yüz kırk basan mı lan bu?
Bir dakika, pit stop gerekmez.
iki yüz kırk basan mı lan bu?
Ha. Hmm.
Yerleri
Yakıtımız kaç? Yüzde bir mi lan?
gezeriz ya.
Yok, yarış.
Ha, iki yüz kırk basan var ya.
Arkadaşlar bir tane yarış yaparız. Anam.
<laughs>
Ondan sonra arkadaşlar böyle gezeriz biraz, yan veririz. Araba biraz felç kalmış olabilir ama hala çalışıyor. Şimdi hemen onlara yetişiyorum arkadaşlar. Aha, maviliye ne oldu lan? Ha, ha var yo, insan olalım, insan olalım, hayvanlaşmayalım.
Gebermiş herhalde.
Oha lan, daha çağmadın sen. Anam!
<laughs>
Lan ben ne zaman öyle kamera açsam bir şey oluyor ya. İstop etti. İstop etmedi.
Arkadaşlar lütfen Mikrotekno'ya abone olun. Benim kanalım da var, adı Cesur.
Tekrar yapalım arkadaşlar.
Arkadaşlar benim kanalım da var. Adı Cesur Tekno. Lütfen abone olun. Ve lütfen beğenin.
Ben başladık.
Oo kardeş. Kardeşim bu da benim arkadaşlar, küçük çocuk. Birisi araç oluyor. İsa biz oyunu çeker.
Arkadaşlar böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar G T A San Andreas videosu da gelecek. Hem Mikrotekno kanalında hem de Cesur Tekno kanalına gelecek arkadaşlar. Lütfen Mikrotekno'ya girdiğinizde abone olmak için, normalde ya da videolarını izlemek için.
Arkadaşlar bu Doğan'ın videosu linkini isterseniz arka, aşağıda veririm arkadaşlar. Yok ya da belki veremem.
Niye?
Çünkü linkini bilmiyorum. <laughs> Hmm. Arkadaşlar onlara yetişebileceğim mi acaba? Pit stop'a girmesem bir şey olmaz herhalde. Yok, yakıt bitmez mi lan?
Ya pistola girme girme boşver.
Yakıt?
Yenileceğin bir şey olmaz. Ha bitti.
Lan!
Bitti mi?
Aa!
<laughs>
Bir dakika arkadaşlar, şu yakıtı düzeltelim. Çok özür diliyorum arkadaşlar. Pit stop gerekmiyor.
Yakıtı yüzde elli yap.
Naci yavaş.
Tamam tamam Naci.
Ve başlayalım arkadaşlar.
Arkadaşlar San Andreas videosu da atacağız.
Ufuk kendini geç. Ufuk kendini geç.
Belki G T A Türk videosu da atarız arkadaşlar.
Kendini geç.
Counter Strike bir nokta altı da atarız belki. Neredeyse arkadaşlar bilgisayarda tüm oyunları atabiliriz.
Oha.
Ya ne oğlum, üç dört video atarız. İşte. Sen bebek misin oğlum, ne çizgiyi takip edin. Diğerleri bebek, onlar ondan çizgiyi takip edin.
Ben çizgiyi mi takip edeyim?
Az önce çizgiyi takip edeyim.
Tırın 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 tırın. Aa, çok hızlı girdik.
Bir şey olmaz, yakıtı yüzde kaç yaptın?
Yüzde yüz.
İyi. İyi bir git.
Bas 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 bas.
Bas araba bas.
iki yüzde gidiyoruz arkadaşlar.
Bas araba bas.
Dışından sürelim biraz da.
Bas araba bas desene. Enes Batur diyor ya. Bas araba bas.
Biraz yan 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 gidelim. Yan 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 gitmeyelim.
Cam açma.
Dur bakayım. Hadi hadi gidin. Gidin, ben arabayı yenileyeceğim. Video çekeyim şurada. Geliyorum lan yanınıza. Ağzınıza sıçtım. Vay anam vay, yeniliyorum.
Arkadaşlar birazdan ben de videomu atacağım. Drift de çizeceğiz. Onun da videosunu atacağız. Yani senin yarıştan sonra video, drift video, drift videosunu da çekek. Tamam mı?
Ve arkadaşlar biraz gezelim isterseniz. Arabayı yenileyelim.
Ya drift çek. Farları unuttu. Dörtlüleri boş ver. Pardon arkadaşlar, elim geldi.
Arkadaşlar arabayı stop etti.
<laughs>
Ve çalıştı. Biraz tekerleri patlatalım arkadaşlar. Teker patlat.
Ya iki yüz basan al da öyle drift çiz. iki yüz basan daha iyi çiziyor.
Ben birinciyim. Ben birinciyim. Oley. Bas ulan bas.
Yarışıyor mu ki?
Dörtlüleri de yaktım arkadaşlar.
<laughs>
Şimdi lastikler patlayacak az sonra.
Araba gitmez olacak.
Bas araba bas. Aha diğerleri geliyor lan. Beklen lan. Geliyorum yanınıza. Şerefsiz bana çarpsaydı senin götüne girerdim. Ama arabayla. Aha teker patladı arkadaşlar.
<laughs>
Lan.
Araba biraz zor gidebilir arkadaşlar.
Kameraya doğru gelelim arkadaşlar.
Yaklaşalım.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. İki lastik de patladı.
Arka lastik. Ön lastiği de patlatabilsek.
Hmm, aha kayıyor kayıyor kayıyor.
Döndürme işte.
Dumana boğuyor arkadaşlar.
Tamam hadi iki yüz basan aldı artık, artık drift çizelim.
Bir dakika arkadaşlar. Araba düz gitmiyor.
Evet.
Resmen hızlanınca zikzak çiziyoruz arkadaşlar.
Aynen bu bende de olmuştu.
Pit stop'a girelim mi? Bir pit stop'a girelim de sonra yan verelim arkadaşlar. Şu lastikleri bir düzeltelim. Araba uçuyor lan gaza basınca.
Zikzak çiziyor. Eren abi ama iki yüz basan drift çiz, bir de Black Road'u aç. Arkadaşlar biz S iki kilidini yaptık, her yolu açık.
Eski kilidini açtık arkadaşlar.
Eski işte. Her neyse. Lan oğlum şu üç yüz beşlerden öğrendiysen her zaman iyi. Muhammed Eren'den mi? He?
Anam Allah'ım.
Ne oluyor?
Gördüğünüz gibi arkadaşlar pit stop'a girdik.
Lastikler değişiyor. Ve tamamlandı.
Çarptı direkt.
Şimdi arkadaşlar.
Yoruldum ya. Lan bu araba ne?
Ben bunu niye sarıyor?
Lan oğlum araba. Önü pusuk arası kalıp kullansana.
Ha, evet.
Ha, beyaz yapsaydın ya şunu.
Lan Blackboard aç. Bunlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Her yer açık arkadaşlar. Bütün arabalarımız da açık.
Göster. Ha gördüler.
Gördünüz. Pist yükleniyor. Pistin ağzına sıçsın. Oha. Oha. Şimdi arkadaşlar yan nasıl verilir?
Lan kendini oğlum en öne alsana.
Anam. Işık yanacak lan.
E ne yap şunu baştan başa kendini en öne al.
Hayır. Ben buradan yan vere vere gideceğim.
Ha arabaya çarpmamak için. Rezil olmamak için değil mi? Arkadaşlar bizim şu mavili yer çok gıcığımız var. Bir de çok sinir ediyor.
Arabayı stop et. Lan. Arkadaşlar arabayı stop etti. Bir şey olmaz. Biraz iç sanki çirkin olabilir ama arkadaşlar bir şey olmaz. Anam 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 anam.
<laughs> Arkadaşlar bazen böyle oluyor.
Bir şey verdim. Arkadaşlar ya. Tekrar. Ne oluyor lan? Neydin lan?
Ne?
Sağda mı?
Bazen böyle oluyor dedim. Bak bak gene çarptı bak.
Sağda. Bak şimdi içinden nasıl yanı vereceğim. Ver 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 yanı ver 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 yanı ver ver. Yanı ver ver ver.
Kahramanmaraş'ta böyle yan verilir.
Anam ışığı yakmayın.
<laughs>
Stop etmiş.
İzlemeye gel. Tamam artık benim videoya geçelim.
Şimdi arkadaşlar izleyelim dışından. Nasıl yan verdiğimi herkes görsün.
Öyle yakınlaştırma, ben şuradan yakınlaştırdım.
Boş ver. Hoppala, nasıl yan veriyorum arkadaşlar. Burada farları aç.
Aa, Aa, kendi.
Arkadaşlar eğer videoyu beğendiyseniz devamını isterseniz arkadaşlar yorumlara yazın.
G T A San Andreas videosu da atacağız.
Kanalıma abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Hepinize iyi oyunlar.
Oh.